Görülen o ki, yirmi yıllık A K Parti iktidarının en zor döneminde görev aldı. Bir yandan partisine geçmişte hizmet edenlere vefa programları yaparken, bir yandan da teşkilatları çalıştırdı, kadrolar arasında siyasi koordinasyonu sağladı. Aslında, A K Parti İl Başkanı Davut Gürkan'ın çalışma anlayışını bilenler için bunlar sürpriz değil. Son planlanan yüz gün programı da bunu gösteriyor. Sohbet ederken, Gürsu'dan başlayan, Mudanya'da ikincisi yapılan yüz yüze yüz gün programları işleyişini şöyle anlattı. Seçim dönemi aday çalışması gibi planlama yaptık. Her milletvekilimiz için bir minibüs giydirdik. Araçta il yöneticimiz, il kadın ve gençlik kolları ile ilçe yönetiminden arkadaşımız olmak üzere on ila on bir kişi bulunuyor. Bu noktada, milletvekillerinin aynı anda belirlenen ilçeye gidip mahalle mahalle saha çalışması yaptıklarını söyledi. Şunu da özellikle vurguladı. Programda miting yok. Her milletvekilimiz kendisi için belirlenen mahallede ekiple S T K, kanaat önderleri ziyaretleri yapıyor, vatandaşı dinliyor. Önemsediği bir nokta da şu. Gidilen ilçede milletvekillerimiz çalışmalarını tamamladıktan sonra bir noktada buluşup değerlendirme yapıyoruz, sonra da çay içip ayrılıyoruz, miting yapmıyoruz. Her çalışmada ekiple ilgili değerlendirme raporu hazırladıklarını, bunları A K Parti Genel Merkezi'ne ileteceklerini, oradan da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunulacağını söyleyip, böylesine titiz planlama dedi. Sonra da, muhalefete hodri meydan çağrısı yapıp şöyle seslendi. Sıkıntılı sürece rağmen her gün sahadayız. Üstelik, muhalefetin mitinglerine bedel mahalle buluşmaları yapıyoruz. Biz sahadayız ama görüyoruz ki onlar tatilde. Şu gözlemini de aktardı. Gittiğimiz yerlerde vatandaşın umudunun yine bizde olduğunu, sorunları yine bizim çözeceğimize vatandaşın inandığını görüyoruz. Muhalefet oturup bunu düşünsün. A K Parti'nin programında bu hafta dört ilçe var. İlki Gürsu'da, ikincisi Mudanya'da yapılan ve milletvekillerinin aynı anda farklı mahallelere giderek sahaya çıktıkları yüz yüze yüz gün programları siyasi hareketliliği arttırdı. Bu haftanın programını ise A K Parti İl Başkanı Davut Gürkan açıkladı. dokuz Ağustos Salı Mustafa Kemal Paşa, on Ağustos Çarşamba Osman Gazi, on bir Ağustos Perşembe Yenişehir, on iki Ağustos Cuma günü ise Büyükorhan ve Keles ilçelerimizdeyiz. Kaliteli üretim ve temiz kalite, hedefli kalite şehri Bursa buluşması. Açıkçası, Bursa'da standartizasyonun ne olduğunu da, belge istismarını da yıllar önce T S E koordinatörü olduğu dönemlerde Mustafa Karaman'dan duyup öğrendik. Son dönem, kısa adı Kalbir olan Kalite Birliği Derneği olarak kalite çalışmalarını sürdüren, hatta Anadolu'ya açılan Karaman, bir süredir dünyanın ilk standart yasasının yayınlandığı kent olduğu için Bursa'nın adının Kalite Şehri Börse olarak değişmesini, ilçelerde kalite meydanı oluşturulmasını öneriyor. Adeta uyandırma servisi gibi çalışıp temiz kaliteyi anlatıyor. Şimdi de, Milli Ses Ver Projesi'nin devlet politikası haline dönüştürülmesi ve kalite şehri çalışmaları için Bursa Kent Konseyi Çalışma Grubu, Bursa Platformu, İTÜ Vakfı'nı bir araya getiriyor.
Kalite buluşması, on Ağustos Çarşamba saat on dokuz sıfır sıfırda Bursa İTÜ Evi N D E gerçekleşecek. Diş hastanesinde örnek davranış. Son dönemde işitme engellilere yönelik olsa da, günlük yaşamın her alanında işaret dilinin önemi ortaya çıktı. Son günlerde diş hastanesi ne gidenler, hastaların bilgilendirildiği ekranlarda işaret dili eğitmeni Emine Kılcı biçimin görüntüsüyle karşılaşıyorlar. Hastane personellerine, okullara, hatta polise işaret dili eğitimleri veren biçimle, diş hastanesi de örnek bir uygulama başlatmış. Tarihe not düşülen çalışma, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Bursa basını. Masamızda, alışılmışın dışında uzun boylu ve siyah ciltli bir kitap var, Türkiye Cumhuriyeti Matbuat ve İstihbarat Müdüriyeti Umumiyesi Künye Albümü. Kitap, Cumhuriyet'in ilk yılları olan bin dokuz yüz yirmi dört ila bin dokuz yüz yirmi yedi dönemindeki İstanbul ve Anadolu gazetelerini kayda geçirirken sahipleri, sorumlu müdürleri, yazarları hakkında künye özelliğiyle bilgiler aktarıyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı, N C A hazırlanan ve Cumhuriyet'in ilk yıllarına ilişkin tarihe not düşülen çalışma özelliği taşıyan kitabın önsözünü de İletişim Başkanı Fahrettin Altun yazmış. Özellikle bin dokuz yüz yirmi dört ila bin dokuz yüz yirmi yedi dönemi Bursa'da yayınlanan Bursa'da Kardeş, Bursa'da Yoldaş, Bursa Yeşilyurt gazeteleri künyelerini ilgiyle inceledik. Gerçekten de tarihe not düşülmüş. Bu değerli esere aracılık eden İletişim Başkanlığı Bursa Bölge Müdürü Ali Fuat Gölbaşı na teşekkür ediyoruz. Mudanyalı muhtarların vefası. beş yıl Mudanya Kaymakamı olarak görev yaptı, geçen yıl vali yardımcısı olarak İstanbul'a gitti. Görülen o ki, Faik Oktay Sözer Mudanya'yı, Mudanyalı da o nu unutmadı. Nitekim, eski kaymakam Sözer her fırsatta Mudanya'ya gelirken Mudanya'dan da sık sık ziyaretçi ağırlıyor. Hafta sonu da Mudanyalı muhtarlar ziyaretine gittiler. Yansıyan tabloda ise vefa ve unutulmamışlık var.